Şimdi Sinan Kuzucu Türkiye geneli L G S yedi e, Haziran ayındayız iki bin yirmi beş. Şimdi yedinci sorudan on birinci soru dahil çözelim. Şimdi bak burada böyle bir çarpanlarına ayırma gibi bir şey vermiş. Şimdi bak şuraya bakalım bak. Buradaki ifadeye baktığımız zaman buradaki ifade aslında x eksi birin parantez karesi olduğu görülüyor, tamam mı? Demek ki o zaman buradaki b sayısı da x eksi birmiş. Çünkü bak bir tane x eksi bir burada var. Yani şöyle sileyim şurayı. Bak bir tane x eksi bir burada var. Bir tane de x eksi bir burada var. İkisini çarptığım zaman şurası bak x eksi birin parantez karesi. Hatta açalım bunu. Bak birinci sayının karesi eksi birinci sayıyla ikinci sayının çarpımının iki katı artı ikinci sayının karesi. Bak görüyor musun? Bunu veriyor. Tamam mı?
Aynen.
Peki. Şimdi bak. O zaman bu ikisini çarpıp şunu ulaşmışız. Bak burada dikkat et. Şu altılar bak şurada diyor ki beni altı parantezine hatta altı x parantezine alın diye bağırıyor.
altı x aynı.
Bak altı x parantezine aldığım zaman burada x kare eksi iki x artı bir kaldı.
altı x x kare iki x artı bir. Aynen.
Demek ki şurası altı x'miş. Zaten burası da burada değil mi?
Aynen.
Şimdi bize diyor ki bak A sayısıyla B sayısı yerine yazılacak sayıların çarpımlarının çarpanlarından biri. Bak şimdi.
Çarpımı çarpımı.
Şimdi bak. <coughs> Bunların çarpanlarında ne var? Bak bunların çarpanlarında altı diye çarpanı var. Eksi altı diye çarpanı var. Bak şu altı var ya.
Evet.
Bak x var. Eksi x var. X eksi bir var. bir eksi x var. Tamam mı? Bak bunların hepsini yazabilirsin. Sonra devam edelim. Bak bunların hiçbiri şıklarda yok bu arada. Devam edelim. Şurayı bir açalım. Tamam mı? Burayı bir açalım. Bak altı tane x kare eksi altı x değil mi?
altı x kare eksi altı x
Bunu da altı parantezine alalım.
x kare eksi iki.
X kare eksi x mi?
Aynen.
Değil mi? O zaman bak çarpanlarda şu an altı var değil mi? X kare eksi x de var mı? Al bak şıklarda bu var.
Aynen.
Demek ki x kare eksi x diye bir çarpan varmış.
Varmış.
Tamam mı? Şimdi aşağıdaki kareli zeminde bir eşkenar dörtgen çizilmiş. Diyor ki çevre uzunluğu bu eşkenar dörtgenin çevre uzunluğuna eşit olan aşağıdaki dikdörtgenlerin hangisinin alanı en büyüktür diyor. Şimdi biz bu eşkenar dörtgenin çevresini bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Hemen burada bir göbekten Pisagor patlatacağız. Bak şöyle bir kenarını bulalım. Şurası on iki birim. Şurası beş birim. İnanmayan saysın. Ben saydım çünkü daha önce. beş, on iki, on üç üçgeni bu. Tamam mı?
on üç.
O zaman ne oldu? Burası bak on üç. on üç de burada yirmi altı değil mi?
elli iki.
Yani bir uzun kenarıyla bir kısa kenarın toplamı yirmi altı mı?
Evet.
O zaman bunlarda da bak bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı yirmi altı olması için şuranın on mu olması lazım?
Aynen.
Alanı o zaman yüz altmış santimetre kare mi?
yüz altmış.
Değil mi?
Evet.
Şimdi buna bakalım bak. Top, bir, bir kenarı on dört değil mi?
dört. on iki.
Ne olacak? on iki mi olacak? E on dört ile on ikiyi çarpalım bakalım alanı ne olacak bunun? sekiz, iki, on dört, yüz altmış sekiz oldu değil mi?
Evet.
yüz altmış sekiz santimetre kare. E şimdi bak C şıkkına bak. Bir kenarı on dokuz.
yirmi altı olması için diğer kenarının yedi mi olması lazım?
Aynen. yedi
E on dokuz ile yediyi çarpalım. kırk iki, şey altmış üç mü?
e, altmış altı yedi on üç.
altı, yüz otuz üç mü yapıyor?
Aynen. yüz otuz.
Değil mi? yüz otuz üç santimetre kare yapıyor. E bu on yedi. on yediyi neyle toplarsam yirmi altı mı yapacaktı? Bu da dokuz mu oluyor?
Evet, üç dokuz aynen.
Değil mi? O zaman on yedi ile dokuzu çarpalım. altmış üçün üçü elde var altı, on altı, on beş. Bu da yüz elli üç yaptı.
on beş yüz elli üç.
E B şıkkı en fazla oldu bak.
Evet.
Görüyor musun? B şıkkı en fazla oldu. Şimdi diyor ki bak beş tane çubuk küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Şimdi bunlar diyor ki bak soldan sağa doğru yan yana olan çubukların boyları farklı. Bak bununla bunun arasında bir fark var. Bununla bunun arasında iki fark var. Bununla bunun arasında üç fark var. Bununla bunun arasında dört fark var diyor. Şimdi, şimdi burada hemen şunu yazabiliriz. İşte buraya x, buraya x artı bir filan, burası iki fazlası x artı üç filan böyle yazabiliriz de. Bak şurada daha güzel bir bilgi var. Diyor ki bak beşinci çubuğun beşte biri ikinci çubuğun ikide birine eşitmiş.
İkide bir eşit.
O zaman bak ben beşinci çubuğun boyuna beş x desem.
Evet.
Bunun beşte biri x, yani ikinci çubuğun yarısına eşitmiş. O zaman ikinci çubuğun orijinal boyu iki x olur mu?
iki x olur.
Değil mi? Şimdi artık buradaki çubukların boylarını belirleyelim. Bak şimdi. Birincisi bir kere iki x eksi bir olacak. bir eksikti değil mi?
Evet.
Sonra buradan buraya geçerken iki tane artacaktı. iki x artı iki.
iki x artı iki, iki x artı beş.
Buradan buraya geçerken üç tane artacaktı. iki x artı beş. Buradan buraya geçerken beş tane, şey dört tane artacaktı.
iki x artı beş x artı dokuz.
iki x artı dokuz.
Ah tamam. Aynen.
Ve bu beş x ile iki x artı dokuz aynı şey mi?
Evet.
Değil mi? Aynı şey. O zaman buradan bu iki x'i attık bu tarafa.
üç x eşittir dokuz, x eşittir üç.
X eşittir üç. E, x üç ise bütün hepsini yazalım. Birinci çubuk ne olur? Ee, beş.
beş, altı,
İkinci çubuk altı. Bu sekiz. Bu on bir. Bu da dört arttır on beş.
on bir, on beş.
Diyor ki hangi iki çubuğun uzunlukları toplamı tam kare yapar diyor. E, birinci çubukla dördüncü çubuğu topla on altı tam kare yapar.
dört, on altı.
on altı dördün karesi değil mi?
O da dört. Aynen.
Tam kare yapar. Şimdi diyor ki bak. İkinci kutunun kütlesi yani altı x eksi on birinci kutunun kütlesinden azdır.
Küçüktür üç x artı on bir.
üç x artı on bir. Burayı bir düzenleyelim hemen. Bu üç x'i şu tarafa kaydıralım.
Eksi üç x, üç x küçük.
Yok, bu üç, üç x'i küçüktür yirmi bir.
Ek, yirmi bir aynı.
X küçüktür yedi.
yedi.
Şimdi bu bir dursun. Şimdi burada ne diyor bak. Üçüncü kutunun kütlesi birinci kutunun kütlesinden az değildir.
Değil.
Yani eşit ya da eşit ya da çok olacak değil mi?
Yani eşit de olabilir. Eşit de çok. Aynı büyük.
Bak üçüncü kutunun kütlesi yani bu dört x artı sekiz birinci kutunun kütlesinden az olmaması için ya büyük olacak ya eşit olacak.
Ya da aynı.
üç x artı on bir. Buradan üç x'i bu tarafa atalım. Burası x. Bu sekizi bu tarafa atalım. üç. Yani demek ki x üç ya da üçten büyük olabilir. Bak üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Ama yediden küçük olduğu için yedi olamaz.
yedi olamaz. Aynı.
E kaç tane tam sayı yazdık? dört tane mi tam sayı yazdık?
dört tane.
Cevabımız ne oldu o zaman?
dört.
dört.
Şimdi geldik buna. Şimdi burada bir şeyin alanını vermiş. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare. Tamam, onu zaten biliyoruz. Şimdi birinci sıradaki dairelerin alanları yedi yüz altmış sekizmiş. İkincilerinde iki yüz kırk üçmüş. Şimdi bak ben burada dairenin alanını bulmak için ne yapacağım? Şimdi pi r kareden hesaplayalım. Bak şimdi. Mesela iki yüz kırk üçe bakalım. Şimdi bak. Pi r kare. Buranın şimdi bak yarıçapını bilmiyorum. Tamam, şuranın yarıçapını bilmiyorum. R diyelim. Pi r kare yani üç çarpı r'nin karesi eşittir iki yüz kırk üç olacak mı?
Aynen.
Değil mi? E o zaman her tarafı üçe bölür. R kare eşittir seksen bir, dokuz.
R kare eşittir seksen bir, R eşittir dokuz. Aynen.
Aynı şekilde yedi yüz altmış sekizi de üçe böldüğümüz zaman iki yüz elli altı yapıyor. iki yüz elli altı da on altının karesi.
on altının karesi.
Buralarda on altı.
Buralarda on altı.
Şimdi bundan sonra çarpanlar katlar sorusuna döndü mü? Döndü.
Döndü. Aynen.
Yani bak ne demek istiyor? Bak burası on sekiz, on sekiz ilerliyor. Bak on sekizin bir katı, on sekizin iki katı, on sekizin üç katı.
Aynen.
Burası da otuz iki, otuz iki mi ilerliyor?
Evet.
otuz ikinin bir katı, otuz ikinin iki katı, otuz ikinin üç katı. Buna göre diyor ki bak birinci sırada çizilen, birinci sıra burada aşağıya koymuş. İlk daire ile son dairenin bak merkezleri arası uzaklık.
Merkezleri arasında uzak.
Yani burayla şuranın arasındaki uzaklığı istiyor.
Tamam.
Yani bütün uzaklığı bulacağız.
Yani ilk iki tane on altı, diğerleri otuz iki.
Heh. Aferin. İki tane yani bütün uzaklığı bulup şu ilk baştaki on altı ve sondaki on altıyı atacağız.
Aynen.
E şimdi o zaman bak on altı ile otuz ikinin neyini bulacaktık? Ekokunu bulacaktık değil mi?
Hı.
Burayı ikiye böldüm.
sekiz, on altı, iki,
sekize e, on altı mıydı ya? dokuz, dokuz, on sekizdi pardon. on altı değildi, on sekizdi. on sekiz. ikiye böldüm dokuz, on altı.
dokuz, on altı,
Bundan sonra artık dokuzu on altıya böleyim. Değil mi? Bunu bunun çarpımı on sekiz. on sekiz ile on altıyı çarpalım. Şu köşede çarpalım. on sekiz ile on altıyı çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. Ee, dört, on, on sekiz.
sekiz bin
Topla gel iki yüz seksen sekiz.
seksen sekiz.
Bu iki yüz seksen sekiz yani bak buradan buraya kadar uzaklık.
Evet.
Biz burada ne yapacağız?
Yani biz oradan otuz iki çıkartacağız.
Bir on altı buradan, bir on altı buradan, otuz ikiyi geri al. Bak onu da şıklara koymuş, görüyor musun bak. Bu sazan şıkkı.
Aynen.
Bak sazan balıkları bu şıkka dalıyor böyle. Ona lap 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 düşüyorlar oraya. Tamam, soruyu okumayan sazanlar orada. Burası altı, burası beş, iki.
iki yüz elli altı, on altı, o da işte.
iki yüz elli altı, bu da doğru cevapçıların şıkkı.
Aynen.
Evet. Evet, yorumlar gelirse öbür soruları da çözeriz diye düşünüyoruz. Hayırlı günler.